Bu film kahramanlarının hangi filme ait olduğunu biliyorsan sen film izlemeyi çok seviyor olmalısın. Hadi kolay seviyeden başlayalım. Harry Potter. Harry Potter serisi. İkincisi Shrek. Shrek. Eğer film izlemeyi seviyorsan bu videoyu beğen. Iron Man. Avengers. Orta seviye Elsa. Frozen. Sence bu ne? Amelie. Amelie. Hangi film kahramanı senin favorin? Yorumlarda yaz. Edward. Alacakaranlık. Zor seviye. Katniss Everdeen. Açlık Oyunları. Bu videoyu film izlemeyi çok seven bir arkadaşınla paylaş. Paul Atreides. Dune. Eğer ki sonuncuyu da doğru bilirsen abone olmayı unutma. Andy Dufresne. Esaretin Bedeli. Kaç tanesini doğru bildin? Yorumlarda yaz.